Şimdi bakın sevgili kardeşlerim, insanlara, insanlar nasıl endoktrine edilmiş, nasıl ne yerleştirilmiş kafalarına. İsmail, İsmail gelsin burada yakından görebiliyorsa bak İsmail göster. Jimmy de diyorlar, biz İsmail koyduk adını. Şimdi bakın. Bakın. Diyor ki Kabe'nin kutsiyetini Yahudi ananelerine de rapt etmişlerdi. Yani Yahudilerin töresine, bilmem bağlamışlardı. Kabe'nin kutsiyetini. Aslında kutsal değil, Yahudilere göre kutsaldır. Bakın anlatıyor bakın. Bu uydurmalara göre, İsmail bana bakma buraya. Bu uydurmalara göre İbrahim, haşa şeyi içinde konuşuyorum ha, aman ha.
İbrahim Aleyhisselam.
Uydurmaları haşa tövbe ama bu böyle. Böyle yazıyor burada. Bakın. Bu uydurmalara göre İbrahim, babasının oğlu ya İbrahim. Hazreti İbrahim Efendimiz'den bahsediyor aleyhisselam. İbrahim, karısı, tövbe haşa karısı, hanımı, hanımı, edep, edep yahu. Hanımı, karısı.
Hacer.
Bir şey diyecektim demeyeyim daha iyi. Hacer ile oğlu İsmail'i he, buraya getirmişti. Uydurmalara göre. Uydurmaymış bu. E, sonra Zemzem de onlar için fışkırmıştı. Yani öyle bir şey yok da uyduruyor. Evet, mıştı geçmiş zaman.
Mişli geçmiş zaman.
Yahudi ananesine diyor bak. İbrahim oğlu İsmail ile birlikte Kabe'yi bina etmişlerdi. Yani öyle diyorlar. Bakın. Cümlenin sonuna bakın. Bunların hepsi bit tabii, yani kesinlikle bit tabii sonradan uydurulmuş masallardır. Böyle diyor.
Bitti mi?
Daha bitmedi de
Okuyalım orayı da okuyalım ya.
uydurulmuş masallardır. Yani mübarek Kur'an'ın vahiy olarak tasdik ettiği, bildirdiği, öğrettiği, bilmemiz gerektiği bizzat alemlerin Rabbi olan Allah Celle Şanuhu tarafından söylenmiş ifadelere bunların hepsi bit tabii sonradan uydurulmuş masallardır. Bu çılgınlık burada bitmiyor, burada bitmiyor, burada bitmiyor, devam ediyor. Şimdi bakın, bakın kepazeliğe bakın. Görüyor mu İsmail bunları?
Bak nasıl yazıyor. Muhammed. Ben tanımıyorum öyle birini. Muhammed diye birini ben tanımıyorum. Hatemül Enbiya, Resul-i Ekrem, Hazreti Muhammed Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ben onu bilirim. Tek önderimdir. Tek modelimdir. Muhammed. T ile bitiyor sonu. kırk yaşına geldiği zaman vatandaşlarını, vatandaşları var. Yani nasıl, nasıl hale bakın yani. Evet. Yeni kendinin bulduğu, tövbe haşa, ve doğru olduğuna inandığı yeni bir dine davete başladı. Uydurdu diyor kafadan bir din. Kendi bulmuş onu. <coughs> Şu hale bakın. Kendi uydurdu diyor. Doğru olduğuna da inandı. Yani aslında doğru değil de. İşte ne yapsın? O da inanmış buna yani. Vatandaşlarını ne, <laughs> ne demekse o. Onları davet ediyor. Gelin lan bizim dine girin. Şu hale bakın siz. Mekteplerde okutuldu mu? Bir defaya mahsus filan değil bu. Gazete makalesi filan değil. Manyağın tekinin yazdığı bir gazete makalesi filan değil bu. Ders kitabı ayol, ders. Bunlardan insanlar sorumlu tutuldu. Burada yazılan bilgileri ezberlettiler, öğrettiler ve bu bilgileri imtihanda sorulduğu zaman doğru cevabı vermeyene ceza verdiler. Zihinlere böyle yerleştirildi bu. Daha neler var ya? Çıldırırsınız yani. Bakın. Devam ediyor. Muhammed'in, babasının oğlu çünkü o, koyduğu esasların toplu olduğu kitaba Kur'an denir.
Bu ya Türkiye'de, bu bizim coğrafyamızda, bizim okullarımızda okutulmuş kitap.
Yahu yüz sene